Aşı nedir? Aşı kullanımına dair ilk yazılı kayıtlar, Çinlilerin 15. N.C. yüzyılda uyguladığı veriolasyon tekniğine ait. İlkel bir aşılama tekniği olan veriolasyonun birkaç farklı yöntemi vardı. Hastaların yaralarından kabuklar alınır, toz haline getirilir ve sağlıklı kişinin burnuna ince bir çubukla verilirdi. Başka bir veriolasyon tekniğinde ise hastalardan döküntüler alınır, sağlıklı kişilerin derisi çizilerek sürülür ve bağışıklık oluşması beklenirdi. Zamanla geliştirilen bu yöntem, Çin'den Orta Asya'ya yayılarak Kafkaslara geçti. Türkler, Çinlilerden öğrendiği tekniği göç ettikleri bölgelere taşıdı. Osmanlı'da da kullanılan veriolasyon yöntemine, 1721 yılında İngiltere Büyükelçisi'nin eşi Lady Mary Montagu tanık olur. Çiçek hastalığına karşı İstanbul'da kullanılan bu yöntemi Papa'ya yazdığı mektupta anlatır ve çocuklarına yaptırmak için izin ister. Bu mektup aşıya ilişkin ulaşılmış en eski belgedir ve aşı bu sayede Avrupa ve Amerika'da da uygulanmaya başlar.